Arkadaşlar merhaba. Shopify ve Google Ads e, video serimizin üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Burada e, Google Ads ile alışveriş reklamları verebilmek için, yani Google'ın alışveriş sekmesinde ürünlerimizin reklamlı olarak listelenmesi için Shopify altyapılı e-ticaret web sitelerinde e, Merchant Center'ı nasıl entegre ederiz? Öncelikle bunu göreceğiz. Şimdi ön, şunu izah edeyim. Birincisi, Google Ads hesabınızla öncelikle Merchant Center hesabınızın birbirine entegre olmuş olması gerekiyor. Bunu varsayarak ilerlediğimizi düşünün. Google Ads ile Merchant Center'ın e, entegrasyonunu bir başka e, videoda ele alalım. Fakat burada önemli olan bizim Shopify altyapılı web sitelerimizde, tamam mı? E, ürün feed'imizi, yani tüm diyelim ki bin tane ürünümüz var. Bunların hepsini Merchant Center'a göndermemiz lazım. Merchant Center'dan Google Ads'e göndermemiz lazım. Yani şunu en baştan izah edeyim. Siz ürünlerinizi, ürün bilgilerinizi, ürün kategorilerinizi vesaire Google Ads'e aktarmanız için araya bir aracı lazım. Bu aracının adı Google Merchant Center. Buraya kadar anlarsak Google Merchant Center'a neden ihtiyacımız olduğunu da anlamış oluruz. Google Merchant Center'ı kullanarak Google Ads'e istediğimiz gibi gönderimler yapabiliyoruz. Peki Google Ads'i ücretli reklamlar için kullanıyorduk. Bir de Merchant Center'ın şey özelliği var. Ee, ürünlerinizi organik olarak listeleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Ee, şuradan hemen ilerleyelim. Yeni sekmeden. Ee, pardon. Adidas e, ayakkabı diyorum. Şimdi Google'da e, Google Türkiye dediğim artık burada sadece search, yani metin reklamları çıkıyor. Fakat bir de buranın shopping, yani alışveriş sekmesi var. Burada gördüğünüz gibi ads diyor. Burada ürünlerimizin ürün görsel, ürün adı ve fiyatları ve markası, web sitemiz vesaire görünmesi için bunun e, <clears throat> ürünlerimizi Merchant Center'a göndermemiz gerekiyor. Merchant Center'dan da Google Ads'e göndermemiz gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi about these results diyor. Yani bunların her birisi organiktir arkadaşlar. Yani şöyle izah edeyim. E, mesela S E O, Search Engine Optimization, yani organik olarak e, Google'da ilk sayfada organik olarak listelenmek istiyorum. Mesela burada e, şuradaki hepsi burada, daha doğrusu e, Adidas'ın kurumsal web sitesi organik olarak listelenmiş. Bu S E O'dur. Doğru. Bunu kabul ediyoruz. Fakat bir de e, Search S E O'dan ziyade Shopping S E O diye de bir şey e, gündeme geldi. Merchant Center'ın organik bir şekilde ürünlerimizi listelemesine yönelik. Bunu da zaten Merchant Center'ı anlatırken birazdan bahsediyor olacağım. Şimdi Ee, tekrar buradan e, ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi e, Merchant Center'a ürünlerimizi göndermek için öncelikle Shopify web sitemizin e, admin paneline geliyoruz. Sol tarafta e, gördüğünüz gibi ürünleri şöyle bir bakalım. Tamam mı? Yani ürünler kısmına geldik. Fakat bizim Merchant Center'daki detaylarını görmemiz gerekiyor. O yüzden satış kanallarına gelip Google and YouTube'u seçiyoruz. Bulamazsanız buraya Google and YouTube yazın. Karşınıza çıkacaktır. Sonrasında bakın ürünlerinizi Google'da gösterin. Şimdi Merchant Center'la Shopify'ı nasıl bağlayacağız hemen söyleyeyim. Merchant Center'a geliyoruz. Merchant Center'a giriş yaptığınızı ve e, kayıt olduğunuzu varsayarak e, konuşuyorum. Şurada bir numaranız oluşuyor. Bu numarayı aldığınızı varsayalım. Kopyalıyorsunuz. Buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi e, yeni bir e, Merchant Center ekle. Burada sıfır olduğunuzu varsayalım. Buraya ekledikten sonra işimiz bitiyor. Ne gibi? E, buradaki tüm ürün detayları nereye gönderiyoruz arkadaşlar? Merchant Center'a gönderiyoruz. Normalde ne yapmamız lazım Merchant Center'da? İşte Products diyeceğiz. E, All Products. İşte ürünlere bakıyoruz Merchant Center'da. Merchant Center'a diğer altyapılı web sitelerde ürün eklemek için bir feed gerekiyor. Feed numarası yani veya feed kodu diyelim. Feed U R L'i de olabilir buna. Mesela burada feed name'de content A P I demiş. İçerisine girelim. dört yüz tane product olduğunu vesaire gösteriyor. Ürün olduğunu gösteriyor. İşte content A P I nasıl oldu biliyor musun? Oradaki numarayı Shopify'a eklediğimiz için otomatik çekti. Normalde nasıl ekleniyordu? Şöyle izah edeyim. Ekle diyorsunuz, buradan artıya basıyorsunuz. Ee, T R, e, Target Countries mesela bunu tam seçelim. Turkey diyelim. Ya da All Countries'i e, e, hedefliyoruz. Language seçelim işte. E, şu an tamamen e, örnek vererek ilerlediğimi e, e, düşünebilirsiniz. Mesela diyor ki burada görüntülü reklamlarda kullanacaksın diyor. Okey. Ücretsiz listelemelerde kullanacaksın. Ve e, shopping ads yani e, alışveriş reklamlarında yani şuradaki reklamlı kısımlarda kullanacaksın bu ürünleri diyor. Şimdi bunu anladık. Free listing'i de anladık. Yani şurasıydı. Şu, şuradan itibaren de. Peki şey neresi? Display Ads neresi? Görüntülü reklamlar. Yani bir Adidas ayakkabıyı incelediniz web sitesinde. İnceledikten sonra çıktınız. Google Ads'in e, ikinci videoda da bahsettiğim gibi, bu videodan önceki videoda da bahsettiğim gibi neyi ele alıyordu arkadaşlar? Remarketing kodu eklemiştik ikinci videoda. Bu remarketing kodu da sizin feedinizle beraber ürün feedinizi Merchant Center'dan çekiyor. İncelediğiniz ürünleri gezindiğiniz web sitelerinde, haber sitelerinde veya mobil uygulamalarında e, karşınıza çıkarıyor.
Sosyal medyada, Facebook, Instagram'da karşınıza çıkan e, görseller, yani incelediğiniz ürünler Google reklamları kullanılarak yapılan reklamlar değil. Oradaki gördüğünüz, e, tekrar gördüğünüz ürünler e, Facebook veya Instagram'da, işte story'de gezinirken veya feed'de gezinirken akışta onlar Meta yani Facebook, Instagram reklamlarıyla karşınıza çıkan reklamlardır. Karıştırmayın. O yüzden Display Ads'i de mesela bunu seçmeyebilirim. Benim ürünlerimi görüntülü reklam anında yeniden pazarlamada kullanma diyebilirim ama e, çok önemli bu. Şu Display Ads ve Shopping Ads. E, Performance Max kampanyalarında kullanırken sizin e, retargeting olarak da e, hedefliyor Performance Max kampanyası. O yüzden bu üçünü de seçerek devam ediyoruz. Continue diyelim. Mesela ne olarak yükleyeceğim ben buraya? Google Sheet olarak yükleyebilirsin. E, Scheduled Fetch olarak yükleyebilirsin. Upload olarak yükleyebilirsin. Mesela upload ne demiş? Bilgisayarından bir dosya yükle. Website date contents. Mesela şu. Feed, feed adı e, trial diyorum. Continue diyorum. Bakın. File U R L diyor. Anlatabildim mi? Bu normalde Shopify dışı web sitelerde olan bir detay. Tamam, Shopify'da bunu ekleyerek tık diye, yani şuradaki numarayı ekleyerek tık diye bütün her şeyi yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Mesela burada file U R L şöyle olabilirdi. Ee, mesela web sitem slash e, genellikle şöyle olur feedler. X M L feed. Ee, tamamen örnek veriyorum şu an. Ve şöyle olur. Aslında kusura bakmayın. Şöyle feed nokta X M L olur arkadaşlar. Bunu alırsınız buradan. E, şuraya yapıştırırsınız. Ne olur final U R L bu sefer? Bu şekilde eklemiş olursunuz. Ama e, without saving. Okay. O yüzden arkadaşlar Shopify'da böyle bir sorun yok. Hangi sorun var? Veya hangi detay var? Shopify'daki e, hangi ürünleri Merchant Center'a gönderip oradan Google Ads'e göndereceğiz. Hemen oradan bakalım. Genel bakış değil. Çünkü bazı ürünleri kaldırabilirim. Bazı ürünleri e, reklam vermek istemeyebilirim. Web sitemden çıkarmışımdır ama feed'de kalmıştır. O yüzden buradan Google and YouTube deyip e, genel bakışa gelip buradan ürünleri yönet diyorum. Neredeki ne, hangi ürünleri? Merchant Center'a gidecek ürünleri yöneteceğim arkadaşlar. Şimdi bakın resource name, product, app content falan demiş. Buradan mesela karşıma benim şimdi oldu. E, Merchant Center'a gidecek elli ürün düzenleniyor. Bakın sütunlar. Google and YouTube'da göster. Gördünüz mü? Yayından kaldı. Şu ürün e, ürün feed'inden kaldırılmış. Bakın sadece burası yok. Sağa doğru gidiyoruz. Custom product. Mesela şunu bir seçenek belirleyelim. Doğru, yanlış. Bu doğru olarak işaretlenmeli aslında ama boş da bırakılabilir. Age group, yani yaş aralığı, cinsiyet, Google Product Category. Normalde bunlar arkadaşlar doğru girilmeli. Google Product Category'ye çok girmeyeyim. Ama Google Product Category nedir biliyor musunuz? Ee, sizin ürün kategorilerinizin bulunduğu bir numaradır. Google'ın içerisinde mesela der ki e, bebek bezinin numarası yüz seksen beş. E, spor ürünlerinin numarası beş yüz altmış yedi. Buradaki ürünümüz de işte deri bir ürün. Deri diyelim ki altı yüz seksen beş olsun. Bunu buraya eklersiniz. Google Product Category Merchant Center'a gider. E, önemli olan, e, çok çok önemli olan bir e, sütundur. Bu web sitesinde eklenmemiş. Buradaki detaya şu an girmeyeceğim. Kafanız karışmasın. Condition demiş burada mesela. Yeni mi? İkinci el mi? Sıfır mı vesaire. Yenilenmiş yani repair olmuş bir ürün mü? Bunlar yeni, yani sıfır anlamında geliyor. Devam ediyoruz. Unit Pricing Based Measure demiş. Ee, N P N mesela color var burada. Rengi mesela bunun işte e, aynı üründen beş tane olabilir. Bir tanesi yıl, yıl, yani sarı, bir tanesi kırmızı, bir tanesi mavi vesaire. Materyalleri seçebiliyorsunuz. E, size'ı seçebiliyorsunuz. Size sistemi seçebiliyorsunuz. Size sistem işte Avrupa mı? Hani öyle ekleyeyim, öyle diyeyim ben size. E, işte e, European size mı? İşte e, Middle East size mı vesaire, Turkey size mı? Ona göre ele aldığınız bir sistem oluyor. Genellikle tekstil yani e, giyim markalarında. Custom label'lar önemli. Mesela custom label olarak şey diyebilirsiniz mesela. E, seksen tane ürüne custom label ekleriz. Mesela dediniz ki e, en sevilenler, örnek veriyorum. Ya da işte best sellers, e, en iyi satanlar ya da işte en iyi satılanlar diyeyim özetle, çok uzatmayayım. Burada bunu seçtiğiniz zaman e, Google Ads'e reklam verirken custom label ayarından şeyi ver, e, seçiyorsunuz. Best seller seçtiğiniz zaman eklediğiniz, oraya eklediğiniz ürünler geliyor. Yani custom label bunlar bir etiket arkadaşlar. Vesaire. Buradaki ayarları yapmanız gerekiyor. Yani en önemlisi aslında Google and YouTube sekmesinde bunlar mesela şu kapalıysa şu ürünü şeye göndermeyecek. Yani Merchant Center'a göndermeyecek, tamam mı? Önemli olan buydu.
Bunu da burada gösterdikten sonra Merchant Center'a ne yapmış olduk? Shopify altyapılı e-ticaret web sitelerinde Merchant Center'a e, gönderebilmiş olduk. Buradan mesela ürünlerimizi inceleyelim. Mesela Active Items dört yüz tane geliyor. Gördüğünüz gibi. E, All Products dediğim zaman burada e, tüm itemların e, olduğunu, e, Shopping Ads için uygun olup olmadığını, Free Listing için uygun olup olmadığını yanlarında görüyoruz status'ta. E, aktif mesela şu bir ülke için aktifmiş, görebiliyor musunuz? Şunlar işte genellikle bir ülke için aktifmiş. Çünkü bu neden? E, feed'i oluştururken hedef ülke seç- seçiliyordu. Ne oluyordu orada? Orada Türkiye seç- seçilmiş. Gördüğünüz gibi burada tüm detayları e, aynı şekilde görebilirsiniz. Mesela şu ürün aynı zamanda e, free listing oluyormuş. Mesela ne gibi? Ürün adını kopyalayalım. Ürün isimleri burada çok önemli. Onu söyleyeyim. Mesela ürün isminde e, deri tütün kesesi. Tamam mı? Deri tütün kesesi dedik. Shopping kısmına girmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Burada mesela hiçbir şekilde hiçbir şekilde şey yok. E, reklam yok. Reklam olmadığı için de mesela burada ücretsiz listeleniyor. Mesela bizim burada e, ürünümüz listeleniyor mu? Yani the north fox nokta com e, web sitemiz. Mesela şunlara bak. Evet. Şu mesela listelen deri tütün kesesi gri baş harf baskı istemiyor. Şimdi burada ürün isimleri o kadar güzel e, girilmeli ki mesela başa en üstte çıkanlar kim? Deri tütün kesesi kırmızı. Çok basit. Mesela taba demiş. Deri tütün kesesi saks mavisi baş harf baskı istiyorum demiş. Mesela bunu aratalım. Saks mavisi diye The North Fox çıktı. Tamam mı? Ama işte saks mavisi diye bir aratım olur mu? Mesela genellikle şöyle aratır insanlar. Mavi tütün kesesi. Mesela, tamam mı? Burada bakıyoruz. Çıktı. Yani arama terimlerine göre Merchant Center'da ürün isimlerinizi arama terimlerine göre değiştirebilirsiniz. Buraya gelip Merchant Center'ın yeni bir özelliği, yani son zamanlarda gelen özelliği, ürünlerinizin başlığını, tamam, web sitenizdeki şekliyle değiştirebilirsiniz. Tamam mı? Bunu söyleyebilirim. Ürün açıklamalarınız da çok önemli. Yani web, şunlar web sitelerinden otomatik geliyor. Neden? Shopify'a gö- yani gönder dedik Shopify'dan e, Merchant Center'a. O yüzden reklamlarınızda bunlar çıkar. Ama siz arama terimlerine baktınız, anahtar kelime hacimlerine baktınız, e, araştırdınız. Dediniz ki ben ürünümün ismini buna göre ilerletme, yani buna göre çevirmek istiyorum deyip web sitesinden değiştirmenize gerek yok. Gelip buradan mesela şu baş harf istemiyorum, kaldırabilirsiniz burada.
Şimdi baş harf istemiyorum vesaire seçeneği web sitesinde kalabilir. Okey. Ama buradan değiştirmek e, çok çok daha sağlıklı olacaktır. E, kaydetmiyorum. Sadece göstermek için içerisine girdim. E, anlatmış olduğum e, detaylar buraya kadardı. E, Merchant Center kurulumunu Shopify web sitelerinde gördük. Bir sonraki videoda da e, alışveriş reklamı Google Ads'te nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. Neden göreceğiz arkadaşlar? Yani dördüncü videoda göreceğiz. Bir alışveriş reklamı Merchant Center aracılığıyla e, ürün feed'inden, web sitenizden çekilir ve buralarda listelenir. Aynı burada gösterdiğim gibi. O yüzden e, bir sonraki aşamada da alışveriş reklamını göstereceğim. Çünkü siz bir e-ticaret e, web sitesisiniz ve reklam vererek satış yapmak istiyorsunuz Google'da. Özellikle alışveriş sekmesinde. Neden ilk bunu gösteriyorum? Çünkü alışveriş sekmesi her zaman dönüşüm oranının daha yüksek olduğu, çünkü ürün var, görseller, fiyat var vesaire, e, şeydir. E, reklam gösterim alanıdır. Fakat iki bin yirmide e, alışveriş reklamları şu üstte listelenirdi. Belki hatırlarsınız iki bin yirmiye kadar. iki bin yirminin Ağustos ayında bir güncelleme geldi. E, rekabet kurulunca diyeyim, Türkiye'de sadece. O yüzden şu an shopping sekmesinde listeleniyor sadece. E, ama Türkiye dışındaki birçok ülkede, özellikle Amerika'da hala e, all kısmında listeleniyor diyebilirim. E, biraz detaya inmek istedim çünkü çok teknik, yani alışverişle alakalı çok de üstüne değinilmeyen teknik bir konuydu. E, dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın diyorum.